Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun?
Nasıl yardımcı oldum sana?
Abi bakım yapılacak.
Kaç bin?
12 bin.
12 bin. Görüyorsun. Bakıma gülerek gelen mutlu bir müşteri.
<laughs> Yok abi, hava filtresine bakılacak.
Başka problem var mı? Ona bakarız.
Kayış.
Kayışını biz değiştirdik mi?
Yok, daha 12 bine değişmedi abi.
12 binde o zaman değişmesi lazım. Çünkü bunların periyodu 10 bin ortalama. 9'da ya da 12'de mutlaka değiştiriyoruz. Evet, 12 bin kilometrede bakıma gelen kurye arkadaşımızın şu anda varyatör kapağı açıldı. Varyatör bakımını yapacağız. Temizliğini yapacağız. Hava filtresi sökülecek. Lastikler, balatalar, yağ kaçağı, sızdırmazlık kontrolleri var. Şu anda gördüğünüz üzere varyatörün içi çok aşırı kirli değil. Biraz sıcak olduğu için temkinli yaklaştık. Birazdan kayışı çıkartacağız. Üst taraftaki hava filtresi kapağını sökeceğiz. Hava filtresinin durumunu bir göreceğiz. Lastik havaları yapılacak. Arka balatamızın durumu fena değil. Onun bir sıkma ayarına bakacak arkadaşlar. Ön balatasının seviye kontrolü olacak. Gidonumuzda bir aksesuar var. Aynalarda boşluk varsa onlar hallolacak. Müşterimiz orijinal bir motor koruma demiri ve kuyruk çantasının demirini orijinal aldığı için çok böyle bir boşluk falan görünmüyor. Onlara bir detaylı bakacağız. Normalde çatlak kırık çok oluyor kurye arkadaşlarda. Onları da biz ek bir ücret almadan kaynak işlemiyle tamamlamayı tercih ediyoruz. Kurye dostu yaklaşımımızdan dolayı onların hayatını kolaylaştıracak şekilde işlem yapmayı seviyoruz.
Beş.
Evet, gördüğünüz üzere şurada. Kullanımı çok mantıklı değil, her an kopabilir. O yüzden yenisini takmamız lazım.